yüz yirmi dördüncü sorumuz. Aynı kentten farklı iki kente nakliye yapan iki kamyonun seferleriyle ilgili bilgiler verilmiş. üç günde bir A kentine nakliye gerçekleştirme olup her seferinde altı ton yük taşıyor. beş günde bir B kentine nakliye gerçekleştirmekte olup her seferinde sekiz ton yük taşımaktadır. Aynı anda aynı kentten nakliyeye başlayan bu iki kamyon tekrar aynı kentten aynı anda sefere çıktıkları bir anda toplam kırk sefer yapmışlardır. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Bu üç günde bir sefer yapıyor. Bu ise beş günde bir sefer yapıyor. Bize diyor ki aynı anda çıktıklarında arkadaşlar üç günde beş gün ortak katların en küçüğü kaçtır? Bu kolay zaten, üç ile beş aralarında asal olduğu için on beş olur. Yani bu kamyon beş sefer düzenlediğinde bu kamyon üç sefer düzenlemiş olur arkadaşlar. Yani toplamda baktığımızda sekiz sefer arkadaşlar. Bize diyor ki kırk sefer yaptıklarında kaç katı buradan? beş katı olduğundan dolayı beş ile çarpınca birinci kamyon demek ki yirmi beş sefer düzenlemiştir. İkinci kamyon beş ile üçü çarptık. on beş seferi ikinci kamyon düzenlemiştir. Evet. Peki bize ne diyor? Toplam yük miktarını soruyor. Ee, arkadaşlar bu bir seferde altı ton taşıyordu. altı ile çarpınca yüz elli ton toplamda yapar. Diğerine baktığımızda sekiz tondu. sekiz ile çarptığımızda yüz yirmi ton yapar. Topladığımızda arkadaşlar yüz elli, yüz yirmi daha toplam taşıdıkları iki yüz yetmiş tondur deriz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.